Ömer'le 2 ve 2 serimizde kaldığımız yerinden devam ediyoruz.
<laughs> Nasıl oluyor?
Sadık sen kanka. Box atladım. Rebound all yours. Ömer kaymıyor bu arada karakterlerin.
Harbi mi? Dur bakalım.
Crazy. Sıradaki yeşilim kimin için geliyor chat, söyleyin. Kanka chatten bir tane isim seçiyoruz. Bir sen bir ben.
Yağız Efe Sultan.
Yağız Efe. Allah. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum ne yapıyorsun?
Ben vallahi hiçbir şey yapmıyorum ben. Ama bu pas yeşillenir Yağız.
Yeşil. Oy.
Sana gelsin be. Sıradaki ismi seç kanka. Seç bir tane seç.
Bunu da ben seç.
Seç seç seç.
Sen seç. Ben seçtim az önce.
Ben seçiyorum. Rıdvan Dilmen 31XT. Oğlum bunlar nasıl?
Ya o troll ya.
Dur dur. Ona gelsin bir tane. Kardeşimize hemen bir tane atalım şöyle. Sıradaki The Bonnie sana geliyor. Bonnie'ye. Hem de Bonnie'ye böyle bunu bak bu da geldi sana. Kaan Göçer izle. HD izle, tam izle. Malatyalıyım lan ve Ege için geliyor. Kareye bastım ve at. Ne oluyor? Oyun kastı. Malatyalıyım lan duşunu alıp gelmiş.
Oy.
Yanıyorum aga. Yanıyorum chat. Şimdi biraz fantaziye kaçıyorum kanka.
Ben de yanıyorum.
Madem sen yanıyorsun. Kim biliyor musun?
Yok. Ben gerçekte yanıyorum kanka.
Ahmet 1221. Güzel. Duşlar alınmış.
Oy.
Duşlar alınmış. Okan 234. Ben Allah için ben demiş. Okan. Okan inanılmaz bir duş almış.
Oy.
Onu söyleyebilirim.
Sipariş alıyor.
Semih 0732. Babacım siparişiniz alındı. Kuryemiz getiriyor. Buyurun Semih Bey.
<laughs> GG.
Buyurun Semih Bey.
İnan ki sildiğim biri değil, oldukça serseri. İsmin cismin yokken
Bravo.
Hane kapına neler gelir canım her gün lanet olası heriflerle uğraş dur genç.
Çok iyi lan.
Hep azalarak yok olmam çok yüksek.
Tek istek.
Bravo.
Kime geliyor chat yeşiller iste.
İnsan doğası peygamberim desen Allah'ına küfreder.
Bateven geliyor.
İçeride fazlaları gülüyorken iki alındı.
Sipariş alındı baba.
Anlıyorum doğruyu görmemesini. Dileğim meslektaş hasetinden ölmemeniz.
Of. Look at this dot bro.
Buraların en sevileni kurban edilmek istendim öl
Nice.
Bateven geldi.
demesin. Bana bok atana kadar önce sen söyle abinesin.
Tuğra KRKT 8 sana geliyor.
13 yaş altı kızları üzenler şimdi adaletin abidesi.
Bak şu beat'e bak şimdi Lina geliyor. Beat'e bak Lina.
Dostların gerçekleri bizim için endişeli. Magazini görmedesin. Şimdi kimse bana öfkemi burada kontrol etmemi söylemesin. Bu dinamik hareketin nedenini biliyorum.
Bu dinamik hareketin nedenini biliyor mu? Jürilere toparken dedim ya.
Jürilere taparken o sesçiler bebelere umut için ateş olup yanıyorum. Alevini sönük olur havalı zenciler.
Geldim.
Peşimdekiler peşimdeymişim gibi gösterirler. Onları izliyorum ön gemiden.
Uuu.
Sağım solum düşman dört denizden gülüyoruz ketenle yön verirken bebek sen bana ne desen de yaşarım hep koltuk altı bir kefenle.
Oh. Chat. Oğulcan Deniz.
Öderim bedenle almam hiçbir dert şerefi gömen.
Sattım galiba maçı.
Oy. Oy.
Oğulcan!
Öyle belki hak verirler.
Dame time.
Sevgilisine şarkı yazan hassas yürekli.
You know what time it is Oğulcan? Chat, yanıyorken attığım şut kime gelsin?
Hemen bir perde yapalım.
Let's go Greenie.
Nice.
Mert Koçyiğit. Kanka yine saçmalıyorum. Kaybedersek benim hatam, beni bokla.
Lan tam hapşuracaktım. Helal lan.
<laughs> Çok yaşa kanka.
Kanka hapşuramadım.
Oh man.
<laughs> Mutlamıştım. Şuta bak amınıyım.
Ne oluyor, ne oluyor?
Sen at ya dur. Oo.
Şimdi bu bütün abonelerim için geliyor Ömer. İnanılmaz bir şey deneyeceğim.
Hepsi mi?
İnanılmaz. Bütün abonelerim için. 440 aboneyiz. Abonelerime geliyor.
Oy. Ay var mı?
What?
Ne? Ne?
What the fuck?
Şuta bak.
What the fuck?
Şuta bak, ne yaptın lan?
Sablar sizin içindi.
Ayı. Siktir git, bu nasıl şut?
Oho! Alıştım, alıştım, alıştım. İsteklerimiz açılmıştır.
Ö. Kanka az önceki şut neydi lan? Bir daha gözümün önüne geldi.
Gelsene bir daha. Az önceki şutu bir daha mı görmek istiyorsun?
Vallahi bak. Şans olmadığını göster insanlara.
Aa!
Oha!
Erdem!
Oha! At bir yerde.
Sen de. Oo!
Oha!
<laughs> Giren şutlara bak, ben bile inanmadım. Kanka sana atacağım, direkt atacağım, direkt geçen şut.
Kanka bak.
Buradan. GG's in the chat.
Oy!
Green.
Oğlum ne lan bu?
Böylesine denemedi bunu çıkıp kimse sana demedi mi?
Yani steps yaptık.
Eski okul eskimiyor beredi zina oluyor bu da sana ebede bir istediklerimle yapamadıklarım aynı şeyler.
Poster olmadı. Var mı oradan?
Anlattıklarım biraz derin, hip hop evim bir askerim, safım belli hazır yerim.
Oh! Imagine.
Sen fast food gibi hazır yedin, Brooklyn gibi cep. Sen olsan ben cehennemim, mahallemin kralı hem de bekçisi, gecelerin nöbetçisi.
Girdi. Oy! %16 attı bu sefer bir de.
Durma.
<laughs> Adam attı lan. <laughs>
<laughs> Giren sayıya bak. Aa. Aa, girmedi lan, girmedi.
Yapamadı lan. Değiştirdi.
Bu da girmedi. Meler çıktık. Fast break.
Meler.
Kemal Ali bu.
Meler senden meler.
Kemal Can Parlak. Burada bir
Burada sen YouTube'a buraya müzik koyuyorsun ya, böyle vurdun mu? Merhaba basketbol severler demedin.
Onu sen desene.
Selamun aleyküm basketbol severler.
Girmez.
Aleyküm selam demeden videoya devam etmeyeceğim.
<laughs> Sendeyim. Sendeyim Kemal. Helal.
Bunu böyle atarım o zaman direkt ben.
Nasıl meler? İçeride.
Sana şov yapayım mı bir Alper
Kemal geliyorum. Gel.
At lan Kemal.
Biçen?
Yap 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 yap.
Al kankam.
Ne yaptın amına koyayım?
6 saniye, 6 saniye, 6 saniye.
Kemal meler.
6 saniye be.
Al.
Çok iyi pas. Çok iyi pas. Çok iyi pas.
Bunu gördük. Bunu ikonik attım bu arada.
Ne attın?
İkonix.
Konix.
Lan kırmızı bondanalı.
<laughs> Girmez.
Atamaz ki bunu. Karşıdayım bir de.
Oy, yalnız ilk defa center oynuyorum ya. Bu çocuk var ya, her şeyi oynar mı bir insan ya?
<laughs> Yedeklerde bile oynarsın yemin ediyorum sen bu oyunu ha.
Meler.
Meler. Reboundlar ben.
Nasıl mizaj? Sıcı sıcı.
<laughs> Atamaz. Atamaz. Buradayım. Biz burada. Aa, biz burada yandım. Kemal Aliyup, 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 Aliyup.
Şurox bu hareketi izle. Yo, kardeşim bir üçlük atsın yeşil ya.
Ohohoho.
Kemal gir içeri.
Nasıl yani şöyle. Onu atamaz bunu. Ben de kaçtım.
Rebound helal. Kemal boşta. O
Meler.
O neydi o?
aldım ben, aldım. <laughs> Sıkıntı yok. Meler center oynuyorum ilk defa.
Ananı
Buraya da koy Alper müziği. Buna da koy.
Hey, bütün reboundlar bende.
ver bana, ver bana bir müzik koyacağım. Ver bana müzik koyduracağım.
Al Meler.
Dur çıkamadım, çıkamadım.
Al lan.
Müzik zamanı. Vay.
Alper az önce bir smaç bastı Kemal adamın üstünden, tamam mı? Kalkamadı yerden amına koyayım.
Harbiden bir düştü amına koyayım.
Yalnız ben ne oynuyorum be.
Meler bas.
Meler meler Jirox.
Gördün mü? Sen ne yapıyorsun lan? Adamı fake attırdın.
Ama yine 28 kavga.
Bu Jirox. Kemal'e var sana off ball screen koydum. Off ball screen. Dur dur koymadım.
Ay ay.
Koydum.
O ne demek amına koyayım lan?
Topsuz alan, topsuz alanda perde Jirox boş.
Geldim geldim geldim.
Ben de onu ben anlamadım ki off screen ball dedin amına koyayım.
Çocuğu adam niye bana koyuyor?
Ben de şut çekeceğim sandım.
Al Kemal.
Çok iyi.
Kemal nereye gidiyor?
Orası.
<laughs> Amına koyayım?
Bu map neredeydi amına koyayım? Map'i kaybettim.
Helal be.
Güzel.
Ben neredeydim Meler?
Meler map nerede meler? E gel hadi. Gel bas hadi buradan. Bunu atman hata ki.
Bu ne?
Sen onu tamamlasana abi. Haydi. Oğlum 14 rebound almışım.
Aa!
Efendim Sülo.
Ayağım bir şey oldu lan.
Aleykümselam Churchill, hoş geldin.
Attı yeşile bak adamın ya.
Yeşil attı be. Ver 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 ver. Oyunu kuruyorum. 4-2-3-1 Jirox. 4-2-3-1 4-2-3-1. Sol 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 sol.
Amına
Selamünaleyküm.
Ah!
Oy!
Aleykümselam.
Hadi.
Orada NBA
Baba bambaşka bir adam geliyor.
Ay!
Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika. 21-20. Beyler üçlük yok meler, üçlük yemek yok meler.
<laughs> yiyeceğiz Meler.
Acayip bir şey geliyor.
Aa!
Attırmadım.
Aa!
Tamam sıkıntı yok. İkilik bak şu an.
Pasın güzelliği nasıldı? Kanksu. Ver bana, ver bana, ver bana oynatayım.
Bak şu an üçlük atarsak maç kazanıyoruz. Üçlük atarsak.
Ver bana oynatayım.
Meler. Bekle Kemal, Kemal bekle.
Bir dakika, bir daha, bir daha ver, bir daha ver, bir daha ver.
Meler at Meler.
Jirox.
At bunu. Let's go!
Helal olsun. Helal olsun be.
Alper Biçen'in ilk center maçı 14 rebound. Artıyla oynamışım ya.
Hey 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 bebeğim.
Ananı.
Aldınız mı intikamı?
Oradaki pasımı söyle Alper Biçen. Oradaki pasımı söyle benim.
Bak, Senin oradaki pasın, benim orada perdem, Jirox'un boşa kaçışı, bu üçlü. Hadi gel, rakip varsa bekliyoruz.
Çok güçlü.
Basketbol severler, hepinize çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Abone olmayı, like atmayı, bir de Twitch'te kendinizin abone olmayı unutmayın. <laughs> 5 dolar.
Meler.
%30 indirimli.
Beni hor görmüşsünüz, hatırladınız mı?
Duydunuz. Hadi öpüyorum. Bye bye.
Neredesin sen? Bakayım Çağrı nerede?
İşte o çocuk büyüdü kanka.